Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, pratik olduğu kadar da tavuğu herkese sevdirebilecek güzel bir tarifle geldim. Köri soslu tavuk yapacağız bugün. Ben yemeğimi bir kilo tavuk pirzoladan hazırlıyorum. Siz istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Ona göre de sosunu biraz daha azaltıp arttırabilirsiniz. Güzelce tavuklarımı küçük küçük küpler halinde doğradım. Şimdi tavaya üç dört yemek kaşığı sıvı yağ koyup onu biraz ısıtıyorum. Hafif kızdıktan sonra yağım, tavuk parçalarını tavaya atacağım. Tavuklar hafif suyunu salıp çekene kadar pişireceğiz bunları. Yalnız karıştırırken bakın dikkat ederseniz alttan üste doğru şöyle karıştırdım ki e, göğüs etidir, böyle parçalanıp dağılmasın. Mümkün oldukça bütün şekilde güzel kalsın diye. Arada karıştırın. Tavuklarınız suyunu çektikten sonra böyle hafif renk değiştirmeye başlayınca artık pişmiş demektir. Bakın şimdi çok az suyu kaldı dibinde ve kenara alabiliriz. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Tavukları koyun bir tabağa. Aynı tavada devam edeceğim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolusu tepeleme tereyağı koydum. Yani normal böyle silme alırsanız iki yemek kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı dolusu da un ilave ettim. Ben burada tam buğday unu kullandım. İstediğiniz her çeşit unu kullanabilirsiniz. Unu çok pembeleştirmeyeceğiz. Şöyle un dağılıp yağda hafifçe renk değiştirdiğinde tamamdır. Ve sütü ilave ederken karıştırarak ilave edelim. Bir buçuk su bardağı soğuk süt koydum ben. Daha doğrusu çıkarmıştım buzdolabından. O da ısısında. Bir buçuk çay kaşığı tuz koyuyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ettim. Karabiber e, gerçekten önemlidir bu beşamel tarzı soslarda, güzel bir lezzet veriyor. Ve şimdi asıl malzemeyi, köriyi koyacağız. Bir tepeleme çay kaşığı dolusu köri ya da bir silme tatlı kaşığı diyeyim size. Köriyi de koyduktan sonra karıştırıyorum. E, köri de bu sosun böyle kıvam almasını sağlıyor. Yani hem renk hem lezzet hem de kıvam veriyor. Unlu bir karışım olduğu için şimdi yavaş yavaş çekti. Daha önce pişirmiş olduğumuz tavukları ilave edelim sosumuza. Bakın bir tava içerisinde hepsini hallettik. Güzelce karıştırın. Müthiş güzel bir lezzet.
Baktınız koyu oldu, olur ya, biz yemek kaşığı ölçüsü veriyoruz. Çok tepeleme doldurdunuz unu belki. Yine lütfen süt ilave edin. Hatta şu esnada bile olabilir. Baktınız çok koyu, birazcık süt koyun ya da kaynar su koyun, onu birazcık açın. Çünkü koyu olursa çok güzel olmaz. Böyle, e, unlu bir karışıma döner. Baktınız gerçekten şu gördüğünüz kıvamdan daha koyuca, o zaman suya da sütle açabilirsiniz. Soğuduğu zaman daha da koyulaşıyor. Artık yemeğimiz pişti. Şimdi biraz maydanoz ve pul biber ilavesi gerekiyor bence. Benim için pul bibersiz olmaz. Güzelce onları da koydum. Nefis yemeğimiz yenmeye hazır hale geldi. İnşallah denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Özellikle hani tavuktan bıkanlar için güzel bir alternatif. Şöyle tabağıma koyayım, servis tabağına. Emin olun kapışıldı derler ya, öyle bir lezzet oldu. Yanında pilav da yapmıştım, nohutlu pilav. Çok güzel bir menü oluşturdu ikisi. Özellikle spor yapanlar sürekli tavuk yediği için aynı şekilde pişirmekten bıkıyorlar. Onlar için de çok güzel bir alternatif oldu. Kolaylıkla herkesin pişirebileceği bir lezzet bu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın. O zaman paylaştığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.